Sandık milletin namusudur. Milletimiz bize sandığı emanet etti. Biz de bu kutlu emanete tüm gücümüzle sahip çıkacağız. Milletimizin helal oyunu ne trafoda gezen kedilere ne de mühürsüz oy sayan nankörlere yedirmeyecek, yedirtmeyeceğiz. Her sandık başında görevli arkadaşlarımızla, ıslak imzalı tutanaklarımızla, kaya gibi sağlam irademizle seçimin bekçisi olacağız. Hiç merak etmeyin. Sandıkla gelenler sandıkla gidecekler. Bu ucube sistemi tarihe gömeceğiz. O irade bizde var. Hiç merak, hiç merak etmeyin. Millet İttifakı'nın adayı Türkiye'nin 13. Cumhurbaşkanı olacak. O azim bizde var. Hiç merak etmeyin. Hiç merak etmeyin. İYİ Parti Türkiye'nin birinci partisi çıkacak. Pazarlıksız, şartsız, koşulsuz bu ülkenin hak edilmiş iktidarı biz olacağız. O güç bizde var. Hiç merak etmeyin. Biz milletimizin gerçeklerini konuştukça, milletimiz de tıpkı bugün olduğu gibi arkamızda durdukça engeller karşısında dimdik duracak, duvarları korkusuzca yıkacak, iftiraları delip geçeceğiz. Türkiye'nin güçlü, mutlu ve zengin geleceğini milletimizle el ele hep birlikte inşa edeceğiz. Hazır olun, çok az kaldı. Toplantımızı şereflendirdiniz. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
En Son Haber bütün storelarda. Hemen indirin, gündemden uzak kalmayın. En Son Haber. Tıklayın, haberiniz olsun.